Ya yeter be yeter, kapatın şu müziği ya. Nöbete gideceğim bir saat sonra. Gece gece ne saygısız heriflersiniz ya.
Hayırdır kardeş, iyi misin?
Kapatsana oğlum şu müziği. Nöbete gideceğim birazdan.
Yazık sana ya.
Bak emir vereceğim şimdi, sike sike kapacaksın onu.
Abo! Lan şuna bakın lan. İki haftaya çavuş oldun diye sen bana emir mi vereceksin? Hı?
Beyler uyuyoruz ya. Oğlum bela mısın sen?
Belayım ya. Önce haftalarca kilitli odalarda çöp topladım, kesmedi. Tabur komutanı içtima alanında izmarit toplamamı emretti. Reddettim. Cezaevine göndermekle tehdit etti. Ben de göndermezsen ibnesin lan dedim. Sonra askerliğim bir sene uzadı. Bu da ikinci senem. Hala daha üç beş nöbetine giderim. Senin gibi de beş tane poşet gönderdim. Hepsi de ya seve seve ya da sike sike bu Ankaralı Turgut'a alıştılar. Bence sen de seve seve alışmalısın.
Siktir lan.
Ulan biraz daha şansını zorla da ağzın üstüne gömeyim seni.
Görsene lan. Senden korkan senin gibi olsun lan.
Ulan iki senedir senin gibi poşet poşet.
Senden korkan... Oğlum yeter.
Ayırın şunları ya.
Bırak vallahi bırak ya. Herife bak ya. Ya niye sakin olayım ya? Niye sakin olayım ben ya? Siktir git.
Onun her zamanki hali bu. Sakin ol.
Bırak hakikaten bırak.
Dinle diyorum. Tamam dinle, kavga yapacaksan da yap. Ama o hayattan laftan anlamaz. Sakin ol.
Amına kodum çocuğun yaptığına bak ya.
Sakin ol.
Ya niye sakin olayım ya?
Sen okumuş adamsın.
Ya gece gelmiş bana şey yapıyor.
Dinle diyorum. Tamam sakin ol. Onunla bir olma. O zaten uzatıldığı kadar asker uzattı.
Neyine emin olacağım Allah'ın cahiliyle zaten.
Şurada duracağın senin çok kısa gün. Sakin ol. Sakin ol. Sonrasına bakarsın.
Otur. Otur otur. Ne oğlum sizin derdiniz? Bekir hadi seni anladım. Sen ruh hastası, askerliği bitmeyecek manyağın tekisin, bela oldun başıma. Ya sen Oğuz? Kısa dönemsin diye ayrıcalık mı bekliyorsun benden?
Hayır komutanım.
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana? Oğlum ikinize de haddinizi bildiririm. Bak zaten Allah'ın dağı burası. Yaşınızdan başınızdan utanın. Öteki askerlerin hepsine örnek olmanız lazım lan sizin.
Çarşılarınızı askerliğiniz bitene kadar kesiyorum. Bundan sonra ne bok olursa olsun yanımda geleceksiniz. Çöp toplama, bok silme, pencere, tabak, çanak, ne kadar sikindirik iş varsa hepsini yapacaksınız lan. Hele bir yapmayın. Kurt dişine bırakırım sizi donunuzla zibidiler.